Hanımlar, tecrübeli ekibimiz, güler yüzlü çalışanlarımız ve son teknoloji makinelerimizle süper halı ve koltuk yıkama fabrikası olarak Almanya Hamburg'da siz değerli müşterilerimizin hizmetindeyiz. Halılarınız yıkanmadan önce toz alma makinesinden geçirilerek kıl, toz, kum gibi maddelerden arındırılır. Türkiye'nin en kaliteli ve bitkisel halı şampuanı ile son sistem makinelerimizde yıkanır. Daha sonra yüksek devirdeki sıkma makinelerimizde suyundan arındırılır, ardından kapalı kurutma odalarımızda kurutulur. Özenle paketlenerek ilk günkü temizliğiyle sizlere teslim edilir. Ayrıca battaniye, yorgan, stor perde ve koltuk yıkama hizmetimiz mevcuttur. Detaylı bilgi ve sipariş için bizlere WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Telefon 0172 425 84 82, 0157 788 758 83.